Kardeşlerim selamünaleyküm. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Trabzonspor ligin ilk yarısının son haftasında Gençler Birliği'ne deplasmanda konuk olacak. Bu karşılaşmayla ilgili olarak Trabzonspor'un hazırlıkları devam ediyor. Tabii burada en çok merak edilen konu Tim Folcarelli'nin bu müsabakada görev alıp alamayacağı. Çünkü Olay'ın yokluğu, Onuachu'nun yokluğu, Mustafa Eskihellaç'ın yokluğu derken özellikle de orta alan Trabzonspor için sıkıntılı bir bölge. Tim Folcarelli bugüne kadarki performansıyla orta sahada takıma en çok katkı sunan isim olarak gerçekten çok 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 önemli. Çok çok ihtiyaç duyulan bir futbolcu. Bu son hafta karşılaşmasında Trabzonspor bir kaza kırıma uğramak istemiyor. Yani tabiri caizse kaza kırıma uğramak istemiyor. Çünkü Trabzonspor Galatasaray'ın 4 puan, Fenerbahçe'nin sadece 1 puan gerisinde ve en azından hani İstanbul kulüplerinin ikisinin de galip gelebileceği ihtimalini düşünürsek, en iyimser tahminle onlar kazanırsa Trabzonspor'da en azından bu puan farkını burada bırakmak istiyor. En kötü ihtimalle. Dolayısıyla Gençler Birliği öyle aldığı sonuçlara bakmamak lazım. Yani Gençler Birliği'nin aldığı saha sonuçları çok iç açıcı gözükmese de ki yeni bir Trabzonlu teknik adam Metin Diyadin'le anlaştılar. Ama Gençler Birliği aslında sahada iyi mücadele veren diri bir takım. Yani mücadeleden kaçmayan bir takım. Bunu hem Beşiktaş hem Galatasaray maçlarında, Fenerbahçe maçlarındaki ortaya koydukları mücadelelerle gördük. Neyse o daha sonra değerlendirilecek bir şey. Ama Trabzonspor'un Folcarelli'ye bu maçta mutlaka ihtiyacı var. Kulübe yakın, kulübün içinden daha doğrusu aldığımız bilgiler tabii ki son kararı teknik heyet, futbolcu ve kulüp doktoru üçü birlikte verecektir. Yani doktor ve Fatih Tekke ve oyuncu. Ama şu an oyuncunun oynama ve oynamama ihtimali %50, %50 gibi gözüküyor. Şimdi tabii burada kafalardaki soru işareti şu. Diyelim ki hani tamam oyuncuya yoğun bir tedavi programı uygulanıyor. Özel bir tedavi programı uygulanıyor. İyileştirilmesi için, maça yetiştirilmesi için çok büyük azami bir gayret var.
Velhasıl Trabzonspor kurmayları ve oyuncu karar verdiler oynamasına ama böyle son dakika ucu ucuna tam iyileşmeden müsabakaya yetiştirilecek bir oyuncu, yani tabiri caizse sakat sakat oynatılacak olan bir futbolcu sahada ne kadar verimli olur? Orası da bir soru işareti. Ya da verimli olsa dahi maçın ilerleyen dakikalarında ilk yarım saatten sonra her an bir sakatlıkla sakatlığı daha ciddi bir boyuta evşirilip ondan sonra oyundan çıkmak zorunda kalır mı? Bunlar Trabzonspor camiasının, Trabzonspor kurmaylarının ve gönül veren herkesin haklı olarak canını sıkıyor. Tabii burada Folcarelli'nin müzmin bir sakatlığı olup olmadığı noktasında da benim açıkçası endişelerim var. Hatırlayın, bu oyuncuyu ilk dönem Trabzonspor 4 milyon euroya alamamıştı. Sonraki dönem Fransa'da geldiği takımında zaman zaman maçlar kaçırdı ve o kaçırdığı maçlardan sonra da bu oyuncuyu Trabzonspor bir sezon sonra sadece 1 milyon euroya alabildi. Folcarelli Trabzonspor'a ilk geldiği zaman hatırlayın 7-8 hafta, belki de daha fazla ama en az 7-8 hafta sakatlığına bağlı olarak bu oyuncuyu bekledik. Sonra ara ara sakatlıkları oldu. Maça yetişti, yetişmedi, bir maç atladı veya atlamadı ama derken Folcarelli Trabzonspor'da ve Fransa'daki takımında zaman zaman bu sorunları yaşıyor. Şimdi Folcarelli'nin bu aşırı zorlamaya bağlı olarak ya da aldığı aşırı zorlama neticesinde hemen akabinde hem zorlama hem aldığı darbeler aynı bölgeye denk düştüğü zaman burada müzmin bir sakatlık mı var? Aynı yerde cereyan ediyor çünkü. Bunun da çok iyi araştırılması ve Trabzonspor kurmaylarınca, tabii biz bilemeyiz, onlar bilir. Böyle bir sorun gerçekten varsa sezon sonu için Folcarelli'ye de çok iyi bir alternatif oyuncu bakılması gerektiği düşüncesindeyim, kanaatindeyim. Bu tamamen tedbir amaçlı olarak benim sizlere söylediğim şey. Yani bu tamamen tedbir amaçlı. Elbette Trabzonspor kurmayları, yetkilileri bunu daha iyi bilir. Son haftalarda Batagov'da bir düşüş var. Bunu ister kabul edin, ister kabul etmeyin. İyi oynuyor gibi gözüktüğü müsabakalarda da, Başakşehir maçında da, Beşiktaş maçında da, hatta Alanyaspor Kupa maçında da yenilen gollerde yerinde değil, pozisyonda değil veya geç hamleler yaptığı için gollerde hatası var. Yani biraz ağır kalıyor gibi geliyor bana.
Özellikle Başakşehir'den yenilen golde de bu vardı. Buna dikkat çekmek istiyorum. Trabzonspor diyorum şimdi sol stoper arıyor öncelikli olarak. Bu sol stoper Savic sakat bir futbolcu ama sol stoper arıyorsak Batagov'u yedeklemek için mi? Batagov acaba ciddi bir teklif var, devre arasında gerçekten gidecek mi? Teklif olduğunu biliyorum ama ne boyutta ciddi olduğunu bilmiyorum. Onun için bunu da merak ediyorum ama Batagov konusunda bir şeyler olacak Trabzonspor'da gibi görüyorum ben. Geriden evet oyuna topu sokuşu mükemmel. Türkiye'nin belki de bu alanda en iyisi. Ama dediğim gibi son haftalarda son 2-3 maçtır özellikle yenilen gollerde geç kalışıyla ya da pozisyon alamayışıyla sıkıntı yarattığı ve formunda bir düşüklük olduğunu belirtebiliriz. Transferle ilgili ve alakalı olarak arkadaşlar benim bildiğim Ahmet Can Kaplan'ın babasıyla bir görüşme yapılmış ama düşünmek için zaman istenmiş. Biliyorsunuz Ahmet Can Kaplan Hollanda'da şu anda lig dördüncüsü takımda forma giyiyor ve istikrarlı, başarılı, iyi bir çıkış yakalamış durumda. Daha 22 yaşında bu kardeşimizin sezon sonunda Ajax'la sözleşmesi bitiyor. Yani bu oyuncu Trabzonspor devre arasında da çok düşük bir maliyeti alabilir veya sezon sonuna bırakırsa maliyetsiz de alabilir. Ama burada babasının haklı olarak Trabzonspor'da önü kesilir, kapanır mı diye bir tedirginliği var. Bunu bekliyoruz. Babasından cevap bekleniyor. Benim bildiğim Trabzonlu bir oyuncu daha var. Bunu bir tek ben seslendirdim veya yeni seslendiren arkadaşlar da olabilir. Ama bir hafta önce söylemiştim bunu. Başakşehir'in başarılı santraforu Trabzonlu bir oyuncu Bertuğ. Bertuğ Trabzonlu kardeşlerim. Trabzon'un Tonya ilçesinden. Bertuğ aslen Trabzon'un Tonya ilçesinden bir evladımız. Bertuğ'la ilgili de Trabzonspor'un Başakşehir nezdinde girişimi var. Yani Onuachu'nun Afrika Kupası'nda olacak olması, geç dönme ihtimali vesaire ve bir de orada yerli anlamda bir alternatifi Trabzonspor'un olmayışı, Trabzonspor Bertuğ konusunda da bir hamle yaptı Başakşehir nezdinde. Ümit Akdağ konusunda Alanyaspor'la görüşmeler devam ediyor. Yani belki 10 gün önce Alanyaspor'la görüşmeye başlandı ama bir neticeye henüz varılamadı. Samet Akaydın alternatif stoperler arasında yerli anlamda yer alan bir başka isim. Bunun dışında da böyle çok söyleyeceğimiz bitti bitecek denebilecek bir şey yok. Benim bildiğim, yine söylüyorum, bana gelen bilgiler, Pellegrini defteri Trabzonspor'da kapanmamış.
Orta sahada 8-10 pozisyonda oynayabilecek tecrübeli bir oyuncu olarak Pellegrini konusunda başkanın, Boga konusunda yine Jeremy Boga konusunda başkanın temas ve görüşmeleri de devam ediyor. Bunların hepsini bilin ama bunun dışında saydığımız nice oyuncular var. Şimdi onları tekrar size sayarak zamanınızı çalmak istemem. Ve daha somut gelişmeler oldukça bunları sizlere aktarmakta fayda görüyorum. Son bir şey söyleyeyim. Trabzonspor'un dün yaptığım videoda galiba söylemiştim. Alanyaspor maçında yedeklerin hazır olmadığı, yedeklerdeki oyuncuların çok fazla bir katkı veremeyeceğinin bir kez daha anlaşıldığını bütün spor kamuoyu ortak görüş. Ortak bir görüş daha var ki ben de buna katılıyorum. Onur Alp Trabzonspor'un geleceği için yeterli bir kaleci. Kim ne söylerse söylesin, hem Vanspor müsabakasında hem de bu son oynanan Alanyaspor müsabakasında gördük ki Onur Alp Trabzonspor'un Onana'dan sonra kalesini alabilecek sorumlulukta ve o çeviklikte, o yetenekte bir isim olarak dikkat çekti. İki maçta da kusursuz ve hatasız oynadı. O nedenle biz Onana'dan sonrası onu düşündüğümüz için bu oyuncuya daha fazla şans vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.